Arkadaşlar benim adım Mehmet. Şaka şaka. Arkadaşlar benim adım Doruk. Yani adım Doruk Özdemir. Yamuk, yamuk tutuyorsunuz. Şöyle. Yardımcım. Bakayım. Biraz daha yamuk yani. Birazcık daha düzeltelim. Tamam. Dur iki dakika. Isıracağım. Isırmayacağım. Hatta çünkü ısırmam gitti. Şimdi arkadaşlar ben deri seviyorum. <laughs> Kız dur. Bir de çekiyorum. Şimdi ben hayalim doktor istiyorum. Ben büyüyünce doktor olacağım. Zengin olmak istiyorum. Hayalim zengin olmak. <laughs> O anda doktor seçiyorum. Annem diyor ki e, ben zengin olmak için değil yani. Normal istediğim yani. Çok para kazanmak istiyorum. Kendime iPhone. iPhone.
Dur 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 dur.
<laughs> Ya da Samsung. Arkadaşlar. <laughs> İşte. Oradan Berfin güldü. Berfin yardımcım. Şimdi ben bir sürü oyuncakları çok severim. Ve ben büyüyünce YouTuber olmak istiyorum. Ama olmayabilirim. <laughs>
Ya niye bağırıyorsun?
Ne?
Ne? Evet.
Başlıyor mu?
Evet başladı, devam et canım.
Ha tamam. Şimdi ben çok seviyorum. Tabii ki de söyledim ben iPhone, iPad, MacBook istiyorum. Ya alacağım.
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk mavi yeşil. Şimdi ben sen söyledim onu.
Kanka neden Labubu'nu videoda açmadın?
Olsun bir şey olmaz. Size labubumu göstereceğim. E, labubuları çok seviyorum.
Labubu'yu göstermemizi istiyorsanız
Herkes puzzle tutuyor ama bu yalan.
yalan. Neyse ben söyleyeyim. Like falan abone istemiyoruz. Eğer bu video iki yüz görüntüleme alırsa göstermeyi istiyorum ben. Ama sen kaç görüntüleme alırsan göstersin.
Ben de aynı. iki yüz ya da yüz.
iki yüz görüntüleme.
Bilmiyorum.
iki yüz, yüz de olur. yüz tam yüz. iki yüz veya yüz.
Şimdi ben bildiğiniz üzere MacBook'um. Herkes söylüyor MacBook. Hmm.
Video çekiyor.
Arkadaşlar pardon bir şey vardı. Neydi? Amca. Şimdi en yaramaz kişi yazar. Siz, siz bilmezsiniz. Berfin de bilmez. Şimdi Bir yazak ısıran bir, bir çocuk, erkek çocuk. Sinirim bozuyor. Haburumu ısırdı. Acı acı diyor. Acı acı.
Hayvan mıdır, insan mıdır?
Hayvandır. Hiyo hayvandır. Feyza da ağlak suratlı çocuk.
Ne diyorsun oğlum sen?
Duydu pardon. Yani ağlıyor her gün ağlıyor.
Tabii ağlıyordu ağlak suratlı çocuk.
Her gün ağlıyor bak böyle.
O bebek ağlayacak, sen susacaksın.
Ama bu her şeyi tutturan bir çocuk.
Evet, o, o konuda doğru söyleyebiliriz aslında.
Sinirim. Ama sinirimiz bozuyor ama bunu ya olmasını yapmasını istemiyoruz. Mesela Yazak gibi böyle ağlak suratlı ol ay ağlak olmasın.
Yani yani ağlıyor o konuda şeyim de ağlak suratlı çeviremedim ben.
<laughs> Neyse. Şimdi, şimdi ben oyuncaklarım
Oyuncakları çok seviyorum deyip yere atıp
<laughs> benim değil çünkü. Rukiye'nin. Şimdi şu an pardon. Yine bir komik bir şey olabilir. Yine söyleyeceğim aynı iPhone falan.
iPhone, iPhone, iPhone.
iPhone, my phone, Pro, Maxi, on dört, on beş. Şimdi söyleyeyim.
Abi sen bir ciddi olamıyor musun?
Ben büyüyünce...
Kapat kapat.
Hı. Bu kadar değildi.
Video bitecek demeyecek miydin?
Bitmeyecekti. Diyecektim ki ben büyüyünce villa alacağım.
Ha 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 ha.
Dört katlı. Beş. Ay işte.
Hı hı.
Arkadaşlar güle güle. <laughs>
Kutana mutana hutana.